Da iş en çok bize düşüyor. Erzincan'a gideceğiz sevgili izleyenler. C H P Genel Başkan Yardımcısı Gamze Akkuş İlgezdi Erzincan'daydı. Orada bir araya geldi esnafla, vatandaşlarla ve bir e, inşaat işçisi ellerini gösterdi. Elleri nasıl içerisinde? Ve şöyle diyor, ellerini gösteriyor. Şereftir benim için ama ben karnımı doyuramıyorum artık.
Ne yapak yani, bir şeye çare olamıyoruz ki.
Bir, bir şey çare olamıyor.
Ablam bak, bir sıvı yağı altmış liraydı, şu an yüz yirmi liraya bakkal satıyor. Nasıl olacak bu iş? Adam cebini dolduruyor, kırk milyar beş tane aylık alan var. Bize gelince bir şey yok. Biz inşaatçıyız, iş bulamıyoruz. E biz ne yapak yani?
Yevmiye arttı mı peki yevmiye?
Yok, artmadı.
Ama her şeye zam geldi.
Her şeye yüzde yüz zam. E benim yömiyeme de zam ver.
Kaç çocuğun var? Kaç çocuğun var?
yüz seksen milyon gömüye yüz seksen milyon. Bir sıvı yağı parası.
Doğru.
Akşama kadar bilek sallıyor. Bak ellerime bak.
Bu, bu eller
Ne iş yapıyorsun?
İnşaatçıyım.
bu eller şereftir, şereftir bu eller.
Ya ama şereftir, karnımı doyuramıyorum.
Şeref karın doymuyor. Sizin için hepimiz şereftir, doğru.
Karnım doymuyor, karnım doymuyor.
Doymuyor. İşte ama anlayana. O yüzden söylüyorum.
Allah Allah. Adam orada oturuyor, dört tane aylık alıyor, beş tane aylık alıyor. Bana gelince bir şey yok.
Peki bunu halk biliyor mu?
Vallahi halk bilsin bilmesin. Yani daha artık bizim buramıza verir.
Bilen bilir. Bilen. Yerine üstünü örtmeye çalışıyor, örtemez abi.
Evet.
Bunu
İş bulamıyoruz abi. Benim çocuğum otuz yaşına gelmiş,
Yani
Bir de üzerine Suriyeliler geldi, üzerine Afganlar geliyor şimdi.
evlendiremiyorum. iki yüz milyar masraf var.
mümkün değil, tabii ki değil.
iki yüz milyar. Bak bir evlenme iki yüz milyar. Yarın gittiği
Gel bir çay iç şuraya, gel otur
Gel gel gel
zaman, evlendiği zaman
yanımıza, gel.
Gel sen,
Gel yanımıza.
diyecek yok, evin yok, işin yok.
gel otur, gel, gel sana bir çay ikram. Gel gel gel.
Hukukun, hakkın, adaletin, eşitliğin, insanca yaşamanın.
Hiçbir şey yok. Hiç adalet denen bir şey yok. Adalet sadece zenginlere çalışıyor. Adalet sadece kodamanlara çalışıyor. Garibana adalet yok. Biz bunu her şey biliyoruz. Adalet yok. Zengin iş. Parası varsa gidip işini görüyor. Parası yoksa hele çık buradan dışarı. Atıyorlar dışarıya. Getirin ben size evi gösteririm. İki buçuk milyara adam ev kiralamış. Asgari ücret iki sekiz yüz. Nasıl?